Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Ya bu kadar hani bu yazıların eşliğinde yani skora odaklı yorum olduğu için soruyorum. Kötü müydü Fenerbahçe?
Bizim o Akif Kurtuluş'un öyle bir Veli Efendi şeyi vardır, ifadesi vardır. Yapar. Hani hayvan verir, at şeyi sürekli kuponu verir, kazanır, kazanır, kazanır. Sonunda bir yarışta kazanamaz. Ne oldu derler. Yapar hayvan, ne bileyim ne oldu der. Kötü mü oynadı, iyi mi oynadı? Şimdi golü yedi diye
Altay.
öyle diyorsun. Takım yemedi o golü, Altay yedi.
Evet, Altay değil.
Çünkü çalım diyorsun. Üçlü savunma ne diyor sana?
Vur diyor gitsin diyor.
Üçlü savunma ne anlatıyor?
Ne anlatıyor?
Alanı mı savunma istiyor üçlü savunma senden, hücum mu istiyor senden?
Hücum istiyor.
Tamam. Hücum istiyorsa hücum nereden başlıyor?
Kaleciden.
Ne yapacak o çalımı atınca kaleci? Mesela oyun içinde Mesut Özil'in ya da orta sahadan herhangi bir oyuncunun çalım atarken kaptırdığı herhangi bir top bahse konu oluyor mu?
Olmuyor.
Peki bu niye oluyor? Çünkü bu artık geri geri dönemezdi.
En geridesin çünkü.
Peki.
Evet, tehlike bölgesindesin.
O Max Gradel bir tane vurdu. Ondan maç içinde kaç tane oldu? Sağdan orta kafa vurdular. Hatta bir tanesini offside'da yatabare attı.
Diyorum abi ben farklı düşünüyorum sen.
Onlara bak. Onların hepsini gol saysan yani.
Tamam.
Atıldı içeriye, vurdular kafaya. Atıldı içeri, vurdular kafaya.
Bu hata değil mi sence peki?
Şimdi işte, bence değil mi? Ben niye anlatıyorum bunları?
Tamam. Altay
Sen şimdi gole bakıyorsun. Ben sana diyorum ki oyuna bir baksana. Oyuna bir bak. O kadar pozisyon var. Hangi takımın gol pozisyonu sence fazlaydı maçta? Yani sen skoru kaybettin diye mi yani? 1-1 oldu diye mi bu mesele Altay'a yıkıyorsun bu işi?
1-1 oldu diye mesela Altay'a yıkılıyor.
Anlamıyorsun o zaman oyunda.
Ondan yıkılıyor.
Anlamıyorsun.
Bir de değişikliklere.
O kadar top kaptırdın. O kadar bak bir sürü ortalara geldiler geldiler kafa vurdular. Kimine vurdular, kimine vurmadılar. Tek istediğin şey, tek istediğin şey bana bir tane penaltı ver.
Pardon.
Çünkü akan oyunla oynayamıyorum. Şimdi iyi mi oynamış Fenerbahçe, öyle mi oldu?
Çok oyun durdu. Oyun durduğu için çok duruyor oyuncu ama abi.
Niye?
Faul oluyor.
Çünkü sen çok...
Hakem, abi şimdi hakeme kızıyorsun, futbolcuya kızıyorsun. Hepsi bir bütün aslında burada bu oyunun durma meselesinde. Bir kültür bu.
Niye kızıyorsun? Tabii kültür değil, kültür değil. Kültür de kültüre ne neden oluyor bak.
Cem abi ara...
Yani altyapı üst yapıyı belirler. Böyle bir anlatı vardır hayatta. Biraz bunlara göz atsa insanlar olacak.
Tamam.
Niye bu oyunu durduruyor diyelim ki Sivas mesela Faysal bir sürü pozisyonda durdurdu. Yüzüme geldi dedi, o çıktı ortalığı falan.
Evet.
Niye durduruyorlar oyunu?
Tempo düşüyor.
Niye düşürüyorlar tempoyu?
Bir sakin, bir sakin.
Yani niye düşürüyorlar?
Rakibin hızını da kesiyorsun işte.
Tamam niye işte onun yazını kesiyorsun. Bunları niye yapıyorlar diyorum. Maçtaki o puanı kazanmak için yapıyorlar.
Tabii sadece puan için. Teknik adam da öyle oynatıyor o yüzden işte.
Niye peki? Niye peki böyle oynuyor Sivas? Kaç yaş ortalamasıyla 11'i çıktı sahaya?
Biliyor musun? Baktınız mı? Bakmadınız. 31.6, 32 yaşında ortalama onların eski tabirle mağaraları vardır birkaç tanesi.
32 değil 30'du galiba ya.
31.6 bakın işte galibalarla olmuyor işte.
Yok ben baktım da ne emin olmadığım için söylemiyorum, emin olmadığım şey.
Ben baktım. O zaman o nedenle 30 deme yani. 31.6 ile ya not almışım oraya. O arada girdim baktım sofaya. Sofada 31.6 yazıyor. Onların birkaç tanesinin de ikişer üçer yaş mağarası vardır. Eski tabir olur mağara. Yani var ya 1 Ocak doğumlu çocuklar oluyor.
Ya çok var.
Bunlardan ürkmeyin bunları konuşmaktan. Ya bunları konuşa konuşa sosyolojiyi düzelteceksiniz.
Yok ürkmek değil Cem abi zaten.
Siz sadece övmek üzerine ürküyorsunuz.
Hayır, teknik adam oynatmıyor. Futbolcu zaman geçiriyor.
Anlatacağım, izin ver.
Hakem müdahale ediyor, oynama diyor.
İzin ver, anlatacağım, izin ver. Diğer takım onlarca oyuncu aldı.
Evet.
Biri takım 31 yaş ortalamasıyla, 32 yaş ortalamasıyla oynuyor. Dolayısıyla daha iyi oyuncuların olduğu takıma karşı çözümlerinden bir tanesi de oyunu soğutmak için yerde kalmak. Oldu mu? Oldu. Niye? Oyun eşit değil.
Oyunu öyle geliştirebilir.
Sen veriyorsun parayı, alıyorsun büyük oyuncuyu. O da diyor ki ha öyle mi yapıyorsun? Ben alamıyorum, benim param yok. Sen alıyorsun oyuncuyu. Tamam güzel. Olsun bir faul de bak ben yerden kalkıyor muyum diyor.
Yani Sivasspor böyle oynamasa maçı kazanma olasılığı da vardı.
Kazanıyordu zaten maçı.
E tamam.
Yani buna rağmen o kadar gol pozisyonu var diyorum sana. Atabilirdi kaç tane pozisyonu.
Yok genel anlamda maçlarda yaşananlar bu oluyor zaten. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor oynadığı zaman da aynı oluyor.
Anladım, bunların olduğunu söylemeye gerek yok artık. Gerekçesini anlatın diyorum. Neden böyle oluyor? Yani bu yaş ortalamalı takımlarda ya da bu ligde neden bu kadar çok oyun duruyor? Çünkü yarışma eşit değil. O öyle anlıyor. Rıza Çalımbay diyor ki zaten bizim takım öbür takımla oyuncu bazında ne demiş İrfan Buz çıkarken gazeteciler? O takım bende olsaydı, bu oyuncular bende olsaydı. Olmadığı için oyuna başka bir şey veriyor. O hiçbir şey yapamadı. Yani İrfan Buz takımı hiçbir şey yapamadı. Ya burada Sivas o açıklığa rağmen, o dikeyliğe yani oyuncu dikeyliğine rağmen, oyun dikeyinden takım bütünlüğünden bahsetmiyorum. Bahsetmiyorum. Bak Edgar'ın yaptığını Trabzon'da Caner Osman Paşa yapsın da sen bak bakayım Caner Osman Paşa'nın Osman Paşalığı kalıyor mu? Ülke böyle bir ülke. Sosyolojiyi değiştirmenin yolu budur.
Yani yabancı hayranlığı mı bu?
Doğru değil evladım, değil. Ya hayranlık değil, ne yaptığını bilmemek bu.
Edgar'a niye kızmıyorsun da Abdülkadir'e kızıyorsun derim o zaman ben de işte.
Evladım ne yaptığını bilmiyorsun. Edgar pahalı, o Caner pahasız diyorum. Parasız o. Sen de parasız oynuyor Caner. Beğenmiyorsun bak geliyor burada nice işi savuşturuyor. Ne kadar iş yapıyor Caner Osman Paşa. Bak o kadar pozisyon verdi kenarlardan. İndiler vurdu, indiler vurdular. Nasıl vurduruyorsun? Offside'li değildi ya da Gradeli unuttukları pozisyon. Bak.
Tamam.
Niye? Bak, oyunun içine bak. Kaptı çıktı, kaptı çıktı. Mesela bunun böyle oynadığını biliyor musun? Biliyorsun. Ne diyor bir arkadaşımız yazmıştı ya, kassa kap. Gürcan.
Bu kadar sakatlık mı olur?
Yani bu kadar. Kaç tane oldu bak? Beşiktaş maçında oldu bunun.
Sağlık heyetine kızıyorlar.
Bak. Şimdi bak Beşiktaş maçında oldu. Hepsinde bir kas sakatlığı sorunu oluyor. Hani de ki öbürü birinin ayağı takıldı ama bir şey oluyor yani. Bir antrenman sorunu var. Orada da hocalar şey diyorlar. Ya ben antrenmanı yaptırıyorum. Bu bir antrenman sorunu değil.
Kendine bakmıyor oyuncu. Uyumuyor, doğru beslenmiyor. Öyle diyor, çıkıyor işin içinden. Bir şey diyemezsin ki. Peki böyle olan bir oyuncuyu, yani bu algıdaki bir oyuncuyu sen takıma niye alıyorsun da diye soramıyorsun.
Taner de diyor ki iyi ölçülmüyor demek ki. İyi ölçülse bunlar bu kadar olmaz demiş. Ben dün not almıştım da 4 haftada 11 sakatlık yaşanıyorsa iyi ölçmüyorsunuz.
Doğru.
Doğru ölçmediğiniz şeyi de kontrol edemezsiniz diye söylemiş Karaman'ımız.
Taner. Ha, soyadını öğrenin mi? Tamam. Ha, belki senin arkadaşların oluyor.
Yok bizim Taner ya.
Onlardan bir tanesi. Ha, tamam.
Ama Vitor Pereira ona bağlamadı.
Ölçmüyorsun işte. Ölç.
Antrenmanlarla alakası yok dedi.
İşte öyle diyor. Oyuncu kendine bakmıyor demenin dolaylı anlatımı o. Antrenmanla alakası yok.
Kibarcası.
O kendine bakmıyor diyor.
Kibarcası.
Bundan söylüyorum onun yerine. Antrenmanla alakası yok. Tamam, o alakası yok. Neyle alakası var? Soru hemen orada. Neyle alakası var? Kızıyorlar şimdi bunu sor diye sen. Neyle alakası var hocam? Tamam, antrenmanla ilgisi yok. Yani bu normal mi buluyorsunuz bunları? Oyuncu kendine bakmıyor diyecek. Takım topu kaçırmış. 3 kişi topu kaçırmış. Bireysel hata diyecek. Yani takımın bileşik sorun yaşadığını anlatamayacaksın.
Sonra da futbol niye gelişmiyor diyorsun.
Sonra mesela futbolda bileşik hareketler o. Oldu, tut, kontrol etti, tak tak tak. O bireyseli bileşiğe bağlıyorsun. Ama hataları bileşik diye tarif etmiyorsun. Niye? Onun seninle ilgisi yok. Yani bir takımda 3 kişi üst üste benzeri sorunlar yaşıyor. Onun teknik adamla, kenardakilerle hiçbir ilgisi olmuyor.
Şöyle baksa izleyiciler zaten bu problemlerin çözülmesi başlar. Direkt başlar, çözülür de.
Ama o zaman ne tweet atacaksın? Zaten bunu 30 kişi izliyordur, izlemiyordur bunları anlatınca. Sen de diyorsun ya izlemiyorlar. O zaman ne tweet atacak?
Hayır çok çok izlenmiyor. İzliyor da izleyenlere izlemiyor demeyelim.
Ne tweet atacak yani? Ne tweet atacak? Bak üçlü savunma, üçlü savunma.
İzleyenler de var.
Bir zaafı var mı? Var mı?
Puan kaybedince üçlüyle olmuyor başladı. Ne konuşuyorsak aynısı oldu.
Hayır var. İyileşir mi? Bence iyileşir. Bence iyileşir.
İyileşir, iyileşir, iyileşir.
Şimdi göstersene şu şeyin golünü.
Hangisine?
Osayi Samuel golünü.
Evet. Salay.
Yerleşim doğru mu sence? Doğru değil mi? Öyle görünüyor.
Evet, kapatmış.
Yaydakini unutmuşsun gerçi bak. Yayın üstünü görüyor musun bak? Ya oraya çıksa gol bak orada.
Ama 2, 4, 6, 7 oyuncu var ya.
Mesut değil mi o? Tabii bak o Mesut bak yayın üstüne bak. Kaç tane bak herkes topu istiyor bak. Eller böyle. Beni alsana bak. Beni al. Beni. Tamam boş ver o bağları biliyorlar, izlemişlerdir akşam. Bak böyle bak kaç kişinin eli böyle Fenerbahçe'de.
Neden bana at diyor.
Doğru bak daha işte. Ya bana at diyor ya Serkan yani. Bak doğru gelmiş yani takım doğru gelmiş.
Tamam, doğrucum.
Doğrudan yanlış gol atmış. Bak kaç tane oyuncu böyle yapıyor. Aslında atılması gereken onlar. 1, 2, 3 bak kaç tane var. Bir tane bence hakemin orada bak geliyor bak yayın üstüne doğru biri daha geliyor.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Bak kaç kişi var orada. Aslında pozisyon bak kaç kişi olaya girmiş. Bak doğru hücum böyle bir şey. Peki Sivas nasıl bir gol yemiş? Şimdi doğru hücum etmiş Fenerbahçe.
Savunma anlamında bakalım, evet.
Ha, bir bakalım şimdi.
Bu gol yenir mi dersin o zaman?
Kaç kişi var orada? Bak 3-4 tane dışarıda atıcı var bak.
7 ya.
3-4 tane gol atabilir ihtimali olan.
6, sırf 6 pasta 6 kişi var zaten. 7 oluyor sonra.
Kırmızı sayıyorsun sen.
Evet, kırmızı.
Kaleciyi saymıyorsunuz çünkü. Kaleci futbolcu olmadığı için.
<laughs> Hadi sektan.
Evet, kaleciyi saymıyorsun.
Artı bir de kaleci var.
Sadece kırmızıları sayma. İçeriye at. Ya bırak bu şeydi. Neydi bunun o programın adı?
Taktik Pro.
Taktik Pro. Ha, tamam onları biliyoruz.
Akşam taktik analizi yapacağız onu.
Onlar ha, gidiyor tamam yerleşmiş güzel.
Bir oyuncunun üstüne 3 oyuncu koşuyor. Niye koşuyor? Niye o kadar gelir oraya? Şuradaki kalabalığa bak, yığına bak. Darmadağın olmuş savunma. Bak darmadağın olmuş. 6-7 kişi nerede dur bak. Emin ol oradaki hiçbir Sivaslı oyuncu nerede durduğunu bilmiyor. 3 kişiyle 2 kişiyle dursan savuşturacaksın. Ayakta dursan bu kadar hareket etmesen. Ya yesin biri çalımı yesin. Bak biri yedi çalımı sıfıra indirdi. Hiçbir şey olmayacak bak. Emin ol doğru dursan savunmada hiçbir şey olmayacak.